Modern zamanda modern insanlar kendilerini kendi yaşamlarının peşinden nefes nefese koşarken buluyor. Çünkü içlerinden bir ses sürekli onlara yaşam kaçıyor ve sen onu yakalamalısın diye fısıldıyor. Kendi yaşamını nasıl yakalayacağına dair hiçbir fikri olmayanlar ise çareyi sahip oldukları zamanın tümünü tıka basa doldurmakta, sanki zaman bir yüklükmüşçesine ona sığdırabildikleri kadar eşyayı sığdırmakta buluyorlar. Verimi hissetmek adına bütün saniyelerini doldur, her boşluğu kapat, zamanı sıkıştır, sakla, biriktir. Sanki ileride lazım olacak bir eşya gibi. Bütün bunların tam aksine ben, yaşamı doldurulması gereken anlar bütünü, eylemlerimizi sonradan kullanmak üzere içine atacağımız bir kumbara, peşinden koşturup yakalamamız gereken bir fırsat treni, sayarak ya da tartarak ölçebileceğimiz ve bu ölçekle paha biçebileceğimiz bir ürün gibi görmem. Bence yaşam yalnızca kendi akışı içinde deneyimleyebileceğimiz bir oradalık halidir. Geçmişin yüklerinden ve geleceğin belirsizliğinden sıyrılıp anda kalmayı becerebildiğimiz zamanların bütünüdür.